Hey, Lucky.
Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım. Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım.
Elimde silah gerekmez ilah sevginin sahtesine, dostların kahpesine, alışığız bu düzene. Geçmişi sil geleceğe bak derdi büyükler ama yıpranarak katlanarak devirdik seneleri. Yıllar geçti o çocuk kabına sığamaz oldu. Büyüklüğümü görenler hayran oldu, tutuldu. Baba dedim ya artık kalkma vakti ayağa, sofradan düşenlerden intikamı almaya.
Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım. Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım.
Beni anlamazlar, karanlığın şahidiyim. Namlunun ucundaki ufak susturucu. Şavdi yokluğun derbeder sahiciyim. Parlayınca anlarsın buranın sahibiyim. Altın gibi rengim var, koyu siyah gözlüklerim. Ciğerlerimin içinde zifir karası izlerim. İçimde yaşadıklarım masallarda anlatılır. Benden sana son kıyak, yeni sahibine anlatırsın.
Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım. Kalbimi çaldın, beni yalnız bıraktın. Kahpe dünya vurdu, sen de ağlattın. İnandım sevginin sahtesine kandım. Ölümün kıyısından yüzerek ben kalktım.